Merhaba sevgili Discord üyeleri. Bugün otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş yeni bir piyasa analizi ve strateji videosunda beraberiz ama bu sefer biraz farklı başlayacağım. Bütün bu haddini aşı kurarken ki ana vizyonumuzdan zaman zaman saptığımızı görüyorum. Yani tabii benden de kaynaklanıyor. İşte biraz günlük işlemlere, girdilere, çıktılara, altı satlara çok kilitleniyoruz. Teknik analizlere çok kilitleniyoruz. İşin özünü unutmayalım diye size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bugün aslında bu konuyla ilgili birkaç tweet attım ama o tweetlerden biraz daha derin bir sohbeti şimdi sizlerle yapacağım. Ondan sonra klasik piyasa analizi ve strateji videosuna geçeceğiz. Piyasalar yılbaşından beri o kadar sert hareket ediyor ki ve tabii ki hisse senetleri de bu hareketlerden öyle etkileniyor ki piyasa geneli yorumlarımız biraz fazlalaştı. Dün bununla ilgili YouTube'daki yorumlardan bir tanesinde haklıca bir eleştiri vardı. Ya hocam bu tabloları falan çok kendimizi kaptırıyoruz. Eskiden performansımız daha iyiydi diye. Aslında pek değil yani yılbaşından beri borsanın performansı düşük diye bizim de performansımız biraz daha belki düşük. Ama biz yine de S and P beş yüzü en kötü halimizde dörde katlamayı, beşe katlamayı biliyoruz. Yani o yönde bir sorun yok ama şunda haklı. Eskiden böyle daha enteresan şirketleri yakalamak, hisseleri, teknoloji yakalamak benim daha çok vaktimi alıyordu. Bu aralar makroekonomi. Çünkü dediğim gibi makroekonomideki gelişmeler her şeyi o kadar sert aşağı alıp yukarı götürüyor ki ona odaklanmamak mümkün değildi. Ama bunu yaparken özümüzden çok uzaklaşmamamız lazım. Biz özünde beş yıl sonrasının dünyasında teknoloji yatırımları yapmaya çalışıyoruz. beş yıl sonrasının dünyasında çok büyük rolü olacak şirketlere yatırım yapmaya çalışıyoruz. Bunların fiyatları kısa vadeli bir sürü haberle inip çıkabiliyor. Borsa çünkü kısa vadeli insanların aslında çoğunlukta olduğu yer. Mesela A B D'de bile şu anda hisse senedini ortalama tutma süresi sekiz aya kadar gerilemiş. Bu daha evvel dört beş yıllardaydı. Warren Buffett ömür boyu tutun diyordu. E, bu kısa vadeli hareketlerin üzerinde bir de option trade'ler vesaireler geliyor. Bir de işte Trump gibi bolca belirsizlik aşılayabilen yöneticiler de devrede olunca çok sert hareketler oluyor. Biz de onları önden yakalamaya çalışıyoruz ki az hasar alalım. İşte dipleri görelim ki iyi para kazanalım. E, fena da performans göstermiyoruz. Ama asıl konu beş yıl sonra hangi teknolojiler baskın olacaklar. Dün Nvidia düştü mesela yüzde üç civarı. Yani neredeyse bilanço sonrası aldıklarının tamamını verdi. Benim tabirimle bu tam bir gerizekalılık. Ama işte kısa vadeli oyun böyle. Neden gerizekalılık? Dün düşen bazı haberlere bakıyorum. Mesela Çin'den gelen bir haber var. Çin yeni bir proje başlattı. Gökyüzüne onlar da uydulardan oluşan bir takım yıldızı kurmaya çalışıyorlar. Aynı bizim SpaceX'inki gibi. Fakat bunun farkı buna iletişim için kurmuyor. O uyduların üzerine yapay zeka üretecekler. Yani yapay zeka veri merkezleri kuruyorlar üzerlerinde. Akıllıca bir fikir tabii. Çünkü zaten orada enerji bedava. Solardan besleniyor biliyorsunuz. Soğutma sorunuz yok. Uzay zaten çok çok soğuk. Ve üretilen verinin yani yapay zeka çıktısını bir bölüm dünyaya da indirebilirsiniz. Starlink gibi iletişim projeleri sayesinde. Ama Çin'in fikri daha da enteresan. Orada üretilen veriyi uzayı ve dünyayı araştırmak için kullanacağız diyorlar. Yani yapay zeka orada işte dünyadan atmosferik bilgiler alacak mesela. Belki daha doğru ne yapacaklar? İklim tahminleri yapacaklar. Daha doğru tarım öngörüleri geliştirecekler. Eminim tabii strateji, askeri anlamda da kullanımları olacaktır. Ve bir yandan da uzayı araştırmak için kullanacaklar. Yani oradaki yapay zeka doğrudan doğruya güneşten aldığı enerjiyle uzayın kendi soğutma gücünden yararlanarak Dünyayı, evreni çözmeye, anlamaya çalışacak. Şimdi Çin'in böyle bir projesi varken ne yapacak yani? A B D'nin eli boş mu duracak? Yani bu Nvidia ile ilgili mikroçiplere olan talebin bitebileceği hikayeleri falan o kadar çocukça ki, daha o kadar başındayız ki. Hani bir tek bu hikaye bile bunu anlatabiliyor. Belki bilenleriniz vardır. Enteresan bir kavram var. Kardashev Kanunu diye geçiyor galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bugün onunla ilgili tweet attım. Medeniyetin ölçümünü ışıkla yapıyor, enerjiyle yapıyor daha doğrusu. Yani diyor ki bir uygarlık çok enerji üretip bunu çok tüketiyorsa bu ne anlama gelir? Orada ciddi yüksek bir uygarlık olduğu anlamına gelir. Hani gözünüzün önüne getir, öyle bir meşhur fotoğraf vardır. Kuzey Kore ile Güney Kore yan yana. Uzaydan çekmişler. Kuzey Kore kapkaranlık, Güney Kore ışıl ışıl. Niye işte? Medeniyet o. Ne demek? Çünkü o enerjinin kullanımı, üretim yapılıyor demek, insanlar bolca yaşıyor demek, eğleniyor demek, işte sokaklarda hayat var demek, arabalar var demek. Yani enerji bu. Kardashev'in ortaya atıldığı dönem tabii endüstri dönemi. O dönemlerdeki bakış özellikle bu enerjinin endüstriyel çıktıya dönüşmesi. Şimdi ise yeni kavramlar konuşuluyor. Çok ilgimi çekenlerden bir tanesi oldu. Galiba medeniyetin geleceği enerjiyi zekaya çevirmekte yatacak. Yani yeni bir ölçeğe ihtiyaç var diyorlar. Nasıl bir ölçek bu? Yapay zekanın temelde yaptığı şey ne? Veri merkezi aracılığıyla enerji, yani etik enerjisini zekaya, yani compute'a, intelligence'a çeviriyor. Biz de o zekayla daha doğru şeyler yapıyoruz. Ve ileride belki ülkeler arasındaki temel zenginleşme farkı burada olacak. İleride mi bilmiyorum, şu anda da olabilir aslında. Yani kişi başı ciro diye bakın mesela. OnlyFans'tan sonra o biraz tuhaf bir operasyon. Nvidia açık ara en büyük oyuncu. Yani yapay zekayı altyapısı kuran şirket şu anda kişi başı ciro'da da dünyanın lideri haline gelmiş durumda. İleride bu daha da değişecek. Yani bu enerjiyi zekaya çevirme sanayinde yer alan bütün şirketler, bu işi başarabilen bütün ülkeler kopacaklar, gidecekler. Ve bu dediklerimin dünya farkında. Biz pek farkında değiliz ülkece. Mesela Araplar bizden ilerideler bu konuda. Geçenlerde bununla ilgili bir tweet attım. Herkes bana kızdı. Ama bizden ilerideler, kabul etmek lazım. Mesela Birleşik Arap Emirlikleri T S M C ile beraber dev bir mikroçip fabrikası kuruyor. Bakar mısınız projeye? Geçen hafta biliyorsunuz birkaç kere tweetledim. Suudi Arabistan bu konuda çok atılımda. Onda da Humane diye bir, yanlış hatırlamıyorsam, yapay zeka startupları var. Ülkenin yarattığı bir startup. Onlar da dev veri merkezleri kuruyorlar. Çünkü aslında çok mantıklı. Bunlar ne yapıyor şu anda? Enerji çıkartıyorlar, petrolü. İşleyerek veya işlemeyerek dünyaya satıyorlar. Yani aslında ham madde satıyorlar. E, o petrolü, yani enerjiyi zekaya çevirirlerse ne olacak? Yapay zekaya, compute power'a, işlem gücüne. Çok enteresan değil mi? Onu satmaya başlayacaklar. Bir de şöyle bir şansları da var yani bir tek petrole dayalı değiller ki, solarda da acayip güçlü ülkeler bunlar. Güneş de bolca. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nin gidip çip fabrikası kurduğu, Suudi Arabistan'ın veri merkezleri kurduğu bir dünyada Nvidia çiplerine olan talep mi azalacak? Ve daha yapay zeka ile pek bir şey yapmıyoruz. Dün bir şirkete eğittim. Adını da söyleyeyim, Coca-Cola. Yapay zekada ne yapıyorsunuz dedim. Büyük bir sessizlik oldu ya.
Yani international bunlar. Başka bir şirkette eğittim geçenlerde. O daha da enteresan. Yapay zeka ile ilgili ne yapıyorsunuz dedim. McKinsey'den bu konuda danışmanlık alıyoruz dediler. Ne? Ya yapay zeka orada danışman zaten. Yapay zekaya sorsana. Niye McKinsey'den danışmanlık alıyorsun? Ya daha kimse bunu kullandığı mulandığı yok arkadaşlar. Biziz, biz bizeyiz yani. Bireyler kullanıyor bunu. Daha kurumsal kullanım falan hala yok. Daha savunmada falan bunun kullanımı çok az. Palantir falan da işin başında dün yine çok büyük bir ihale aldıkları haberi geldi, hissede coştu. Çok başındayız daha. Ya o yüzden evet günlük hareketleri takip edeceğiz. Elbette ki büyük zararlara karşı kendimizi korumamız lazım. Elbette ki makroekonomideki gelişmeler zaman zaman çok can acıtıyor. Ona devam edeceğiz ama teknoloji perspektifimizi kaybetmeyelim. beş yıl sonrası gittiğimizde veri merkezleri sadece toprakta, karada olmayacak, uzayda bile olacak. Ve Nvidia gibi şirketler, A M D gibi şirketler, Broadcom gibi şirketler, bunların daha küçük türevleri bu işin içerisinde bir yer alacaklar. Yani beklentilerinizi beş yıllık bir düzleme oturtmadığınız sürece gerçekten çok zor. Çünkü oraya kadar çok hareket olacak. Dün yine başka bir gelişme. Çok enteresan, biliyorsunuz Elon Musk işinin başına çok kuvvetli şekilde döndü. Kendi işte SpaceX şirketiyle ilgili bir açıklama yaptı. Yeni bir roket yapıyoruz, daha da büyük olacak dedi. Ve roketin ölçüleri, biliyorsunuz bunu bir Boring Company diye bir şirketi var. Orada dev toprak deliciler, yani tünel açıcılar inşa etmişlerdi. Onları uzaya taşıyacak kadar büyük füzeler yapacağız diyor. Yani adamın niyeti Mars'ta medeniyeti, orada tabii yerin altında kurmak lazım iklim durumundan dolayı. Mars'taki medeniyeti kuracakları kazı cihazlarını Boring Company ile yapıyor, kuruyor. Şu anda da onları oraya taşıyacak roketlerin inşasına başlamış durumda. Şimdi böyle bir vizyon olan adamın Tesla'sı, yani şu anda direkt yatırım bir tek oradan yapabiliyoruz. Bir de dolaylı olarak biliyorsunuz D X Y Z üzerinden SpaceX'e yatırım yapıyoruz. Ya bu adamı bir yüz bin dolar ayırmayalım mı? Bir, neyse gücünüze göre on bin dolar ayırmayalım mı? bir milyon dolar ayırmayalım mı? Yani başarılı olma ihtimali yüzde yüz mü? Değil tabii, her şeyi aksayabilir. Ama çok dev düşünceler bunlar. Yani Çin'inki de öyle, bu da öyle. Ben bunlardaki bu kısa vadeli hareketleri o yüzden evet biliyorum, merak ediyorsunuz, soruyorsunuz, konuşmak lazım. Ama bilmiyorum ki yani çok mu vakit kaybediyoruz. E O S başka bir örnek. Bütün bu enerji işindeki en önemli konulardan bir tanesi enerjinin etkin ve verimli bir şekilde depolanabilmesi. E O S'nin çinko tabanlı bataryaları da bu işin en iyisi olacak gibi gözüküyor. E O S'ye en büyük yatırımcı biliyorsunuz Cerebus diye bir şirket. Cerebus bunlara borç vermiş durumdaydı. Geçen hafta bu borcunun vadesini uzattı ve borcun içerisindeki, onlar da işte convertible bond şeklinde veriyorlar. Hisse senedine çevirme opsiyonlarını da bir yıl ileriye attı. Bir de faizi de düşürdü. Şimdi Cerebus'un yöneticilerisiniz. Tamam, bunlar akıllı adamlar, bunlar yatırımcı. Yatırım yaptıkları bir şirketten paralarını erken tahsil etme hakları var, tahsil etmiyorlar. Hisse senetleri satma hakları var, satmıyorlar. Hisse senetlerinin satışını bir ileriye erteliyorlar ve daha düşük faizle kredi vermeye devam edeceklerini söylüyorlar. Sizce ne görüyorlar? Yani batmakta olan bir şirket mi görüyorlar? Elbette o C F O'nun atılması biraz can sıkıcı bir konu. Şeyi bilemem yani, içeride ahlaki, moral issue'lar varsa onları bilemeyiz. Onlar bize zarar verebilir.
Ama onların olmadığını varsaydığım bir ortamda, ben biliyorsunuz iyimser olmayı tercih ediyorum. Çünkü bilemeyiz öbür tarafı. Ya bu şirkete çok ihtiyaç var ya. Bu enerji bir yerlerde depolanacak. Güneş enerjisinden yararlanacağız, o depolanacak. Nükleerden yararlanacağız, o depolanacak. Bunu en verimli yapacak bataryalara ihtiyaç var. Yani E O S'nin fiyatı dört dolara dün zorladı. iki yüz günlük hareketli ortalamaya indi. Neden? Toplamdaki seyreltme işte o convertible bond'la beraber diyelim ki yüzde onu buluyor. Hisse yüzde otuz geriledi. Benim için fırsattır. Bu nedenle gerçekten kısa vadede yanılıyoruz, iyi oluyor bir şeyler, kötü oluyor bir şeyler. Ama asıl fikri unutmayın. beş yıl sonra dünya nasıl bir yer olacak? Ve eğer mesela E O S'nin içerisinde bir yolsuzluk, bolsuzluk yoksa beş yıl sonra bugünkünden kat be kat daha büyük bir E O S ile karşılaşacağız yani. Bunları bir hatırlatmak istedim. Çünkü biraz sonra evet yine günlüklere gideceğiz. Hisseler ne yaptı, neler oluyor hepsine bakmaya çalışacağız. Makroekonomiden biraz bahsedeceğiz. Ama asıl mesele bu. O yüzden sabırlı bir şekilde almaya devam etmek, tutmaya devam etmek esas kazandıracak konu olacak. Yapay zeka meselesinin daha başında bile değiliz. Evet, şimdi gelelim biraz daha günlük olalım. Dün borsalar çok enteresan bir günü çok ucuz atlattılar. Yani bir yere atlatamayacak gibi gözüküyorlardı. Nasdaq'taki düşüş yüzde bir nokta altıya kadar yaklaştı. Kapanışa doğru müthiş alım geldi. Bu borsanın çok güçlü olduğunu söylüyor bana. Neydi haber? Amerika ile Çin arasındaki gümrük tarifelerinde sıkıntı var gibi. Bunu hem Bessent söyledi, sonra Trump da bayağı sert bir tweet attı. Çinliler sözlerinde durmuyorlar diye. Muhtemelen bu nadir toprak elementleriyle ilgili bir sıkıntı var. Çinliler malları yollamıyormuş. Piyasa aldırmadı ya. Düştü ama sonra gayet güzel topladı ve böyle bir günü atlattık. Müthiş. Yani bence bu yönü çok iyiydi. Ve Nasdaq dün evet eksiydi ama işlem hacmi de çok düşüktü. Bir önceki güne göre yüzde on sekiz civarında işlem hacminde azalma vardı. Yani ciddi bir satış gelmedi. Teknoloji tarafı çok kuvvetli gidiyor bence şu anda. Gitmeye devam edecek gibi. Teknoloji tarafında bir fincan ve kulp oluştu. Daha evvel hatırlarsanız X L K'dakinden bahsetmiştik. Biraz sonra bakacağız. Dowjones sıfır nokta on üç pozitifte, yüksekçe bir işlem hacmiyle yüzde kırka yakın bir işlem hacmi artışı var. S and P beş yüz günü flat tamamladı. Kendisinin metodisi hala seksen ile yüz arasında veriyor yatırıma dağılımı. Ve dün çok iyi bir haber geldi. Hazine kağıtları. Hatırlarsanız bir önceki gün bahsetmiştik. Bu yirmi bir günlük hareketli ortalamayı aşağı kıracak gibi gözüküyor diye kırdı. Bakın kırdı, altta kapattı. Bir daha biraz daha aşağı doğru gitti. Dün de ortalamasının altında bir kapanışla bitirdi günü mum. Son derece sevindirici. Bu da tabii bizim T L T opsiyona yaramış durumda. Şu andaki getiri yüzde yirmi bir nokta sekiz hala tutmaya da devam ediyorum. T L T'deki bu hareket, yani daha doğrusu hazine kağıtlarına olan talebin ölmemiş olduğunu görmemiz çok çok önemli. Tabii önümüzdeki günlerde yine çalkalanmalar vesaire olabilir ama baştan beri bunun çok abartılan bir sorun olduğunu düşünüyorum. Amerika'nın elinde bunu çözecek çok fazla silah var. Bunu hep iddia ettim. Sonuçta da getiri fena olmadı. Nasdaq'a baktığımızda Nasdaq da dün bayağı sevimsiz bir gün yaşadı ama kapanış çok iyi.
Şöyle bir günde bu seviyede kapatmak gayet güzel. Bu seviye neden önemli bir seviye? Bakın şu ana destek noktasını bırakmadı. Bakın burada bir süredir mücadele ediyoruz. Orayı bırakmadı. Ben yani dünkü düşüş devam etseydi muhtemelen yirmi bir günü elli günü bir test etmeye gideriz gibi gözüküyordu. Dün bu grafikte gözükmüyor ama on günlük hareket ortalamanın altına indi bir ara. O da önemli çünkü o bir işlerin kötüye doğru gidebileceğine dair bir işarettir. Sonra hafif yukarısına kapatmayı becerdi. Yani çok önemli bir gündü. Ben çünkü şuradaki gap'i, şu boşluğu alabiliriz belki diye düşünmeye başlamıştım o düşüşten sonra. Kapanışa doğru gelen alım çok iyiydi ve alım getirecek bir haber yoktu. Yani borsanın kendi dinamiği al verdi orada ve büyük algoritmalar alıma geçtiler. Yani bu durumda normal olarak gelecek hafta ne bekleyebiliriz burada? Biraz daha yukarı doğru bir gidiş bekleyebiliriz. Yani şu all time high'a doğru birkaç adım atılabilir. Şu seviyeyi bir kırmamız lazım. Çünkü bir önceki gün şurada bir breakout yaptı yukarı doğru, tutunamayıp kapanışı biraz daha vasat bir yerden bitirmişti. Şimdi orada kaldığı yerden aşağı doğru gitti ama oraya tekrar yaklaştı. Buradan normal yukarı doğru bir hareket beklenebilir. Öte yandan burada görüyorsunuz bir fincan kulp da oluşuyor. Yani burada belki biraz kulpu biraz daha aşağı doğru salma da olabilir. Mümkündür. Çünkü Haziran ayı biraz vasat bir ay genelde. Ama yani ne olursa olsun dünkü hareket piyasanın gücü hakkında ciddi bir fikir verdi bana. İşlem hacmi düşük olsa da. S and P beş yüzdeki durum aynı. O da böyle inanılmaz mum attı. Sonra geriye doğru toparladı. Orada da işler fena değil. Bu arada yirmi bir gün elli günü yukarı doğru kırmış durumda. Yani Golden Cross oldu aslında orada. O da yine iyi haber. Hisse senetleri E T F'lere baktığımızda bir X L K'ya tekrar bakalım. Fincan kulp mis gibi çalışıyor burada, görüyorsunuz. Gayet iyi gidecek gibi işler. R S ratingi biraz düşük ama yani teknolojiye olan talep kuvvetli gibi gözüküyor. Bunun arkasındaki sebeplerden bir tanesi Palantir. Palantir dün yine tırmandı. Yani yüzde yedi nokta yedi tırmandı. İnanılmaz bir şey. <laughs> Yani hisse pahalı dedikçe daha da yukarı gidiyor. Yani Palantir'le ilgili çok karışık duygular içerisinde. Benim kişisel portföyümde Palantir'in yeri daha fazla. Çünkü ben çok ucuzdan Palantir'e girdiğim için çoğunu tutuyorum. O yüzden orada inanılmaz büyük bir yere gelmiş durumda. Sizlerle beraber olan portföyü daha küçük çünkü onu biliyorsunuz geç bir fiyattan açtık. Dün itibariyle yine ihale haberleri geldi. Savunma sanayinde elinin güçlendiğine dair yedi yüz doksan beş milyon dolarlık bir ihale aldı. Bu da yukarı doğru sıçrattı. Yine bir yüz yetmiş beş milyon dolarlık dev bir küresel savunma sistemi füzelere karşı kuruyorlar. Orada da bir ihaleye girecek gibi gözüküyor. Onu da kazanacak gibi gözüküyor. Bu Trump'ın meşhur Golden Dome'u, altın kubbesi. İşte bunlar da Palantir'e yaradılar. Yani Palantir all time high'a çok yakın. Daha kıramadı. yüz otuz üç nokta kırk dokuzmuş all time high. Dün yüz otuz bir nokta seksen yedi ile kapattı. Gün içerisinde inanılmaz gitti geldi o da ama günü zirveden kapattı. Palantir çok kuvvetli gerçekten. R S ratingi doksan dokuz. Yani hisse öyle bir hisse ki yani buradan al sat demek de zor. Ama yani gittikçe gidiyor ve all time high'ı kırınca bence biraz daha da yukarı yolu olacak diye düşünüyorum. İyi haber akışı bitmiyor ama hisse pahalı mı? Evet, çok pahalı burada.
Herhalde veriyordur fiyatlama. Evet, şurada fiyat kazanç iki yüz altmış altı. E O S Enerji. E O S Enerji'nin yüz yetmiş beş milyon dolar değil de iki yüz yirmi beş milyon dolarlık bono ihraç edeceği haberi geldi. İşte o da bir ortalığı hareketlendirdi. yüzde altı nokta yetmiş beş faizle bunları veriyor. Daha evvel yüzde on üç civarında faizle kredi kullanıyordu. Yani piyasanın aslında bunu sevmesi lazım ama işte bu seyrelme ihtimalinden dolayı, çünkü neden? Biliyorsunuz bunları ileride hisseye çevirmeleri mümkün. Bu seyrelme ihtimalinden dolayı düştü. Yani bence buradaki asıl endişe bu C F O'nun işten atılması meselesi. Onunla ilgili bir ünlü hukuk firması da bir araştırma başlattığını söyledi. Acaba içeride bir takım kanunsuzluklar var mı diye. Levi and Korsinsky diye. Bunlar bu konunun piriymiş, yani bu tip araştırmaları yapan ve içeride bir sıkıntı var. Özellikle bu C F O'nun atılmasıyla ilgili hemen bir araştırma başlattık diyor. Çünkü açıklaması yok neden işten çıkarttıklarının. Bilemiyoruz. Yani burası biraz işin tabii tuhaf yönü. Yani bundan huylanıyorsanız satın E O S'yi, diyecek bir şeyim yok. Ama ben huylanmıyorum o kadar. Yani bu tip şeylerden genelde bir hikaye çıkmaz fazla diye düşünüyorum. O yüzden dün pozisyonumu büyüttüm. Bayağı da bir büyüttüm. Biraz sonra göreceğiz. Yani neredeyse ikiye katladım pozisyonumu. Normalde bu kadar iddialı hareketler yapmam. Siz yapmayın. Yani hocanın her dediğini yapmamakta fayda var. Ama ben bu işlerin arkasından bir şey çıkmayacağına dair bir ön sesim var. Yani şimdi ben E O S Enerji'nin yaptığı işi çok beğeniyorum. Bir fabrika daha kurma ihtimali var bence. Bolca para topladılar, elleri kuvvetlendi. Bunlar ayrı konu. Tabii kanunsuzluk bilemeyiz. Yani o bizim bilebileceğimiz bir şey değil. İşte buna inanıyorsanız satacaksınız. Buna inanmıyorsanız tutmaya devam. Dün tabii E O S'nin teknik olarak sektiği yer de enteresan. iki yüz günlük hareketli ortalamaya değdi ve geri tepti. İyi işaret bu. Bunun R S'i doksan dokuz, bayağı kuvvetli momentum var. yedi otuz altılık zirveden epey bir geriye doğru gitmiş durumdayız. Yani benim kabaca maliyetlerime gelmiş burada. Seeking Alpha maliyetlerimiz yaklaşmış durumdayız. Benim kendi maliyetlerim daha aşağıda. Çok daha önceden bir hissedeyiz biliyorsunuz. Ama enteresan bir hareketti bu. Buradan geri sekmesi de iyiye işaret. O yüzden daha böyle büyük bir alım yaptım. Şu gaplerin alım ihtimali var. Yani burada şöyle bir duyuru gelebilir her an E O S'den. Biz şöyle büyük bir ihale aldık diye. Çünkü ben şimdi Cerebus'un yerime kendimi koyuyorum. Neden rahatlattım E O S'nin elini? Belki de büyük bir ihale var, büyük bir proje var. Bununla ilgili fabrikanın kurulma ihtimali var. Ben böyle yoruyorum. Yanılabilirim. Şu andan itibaren E O S bu kanuni tarafta bir sıkıntı varsa daha da aşağıda gidebilir. Şaşırmam. Ama ben o fikri satın almadığım için benim çok beğendiğim bir teknoloji. Market cap inmiş bir milyar doların altına. Yani bunu da ben almak isterim. Böyle durumda da almayacağım da ne zaman alacağım? Tesla, Tesla dün niye düştü bilmiyorum. Yani bayağı iyi başladık aslında günü fakat mumu en kötü yerde kapattı ve on günlük hareketli ortalamasının altında kapattı biraz. Pek sevmiyoruz onu biliyorsunuz. Yani oradan bir yirmi bir hareketlenme olabilir diye. Elon Musk'la Doge ekibinin ilişkisi tam bitmeyecek galiba. Yani Trump'ın öyle bir açıklaması vardı. Elon Musk aslında bizi tam anlamıyla bırakmıyor diye. O mu düşürdü bilmiyorum. Böyle bir enteresan hareket oldu. Buradan Tesla biraz daha aşağı doğru yön gözükebilir diye düşünüyorum. Ama ben aldım Tesla. Neden? Çünkü ne demiştim zaten, Tesla'ya portföyümüze daha fazla yer vermemiz gerekiyor. Benim ana portföyümde, kişisel portföyümdeki yeri çok daha büyük. Burada yanlış gözüküyor. Daha fazla eklemem lazım diyorum. O yüzden de Tesla'da aldım. Biraz sonra rakamlara bakacağız. Zaten bu konuyla ilgili hem Discord'da hem WhatsApp'ta paylaşımları da yaptım. Dün neydi? on bin yedi yüz otuz bir dolar eksideyiz. yüzde bir virgül sıfır bir. Kaybın tabii çok büyük bölümü bu batarya tarafından geliyor. iki bin yüz altmış iki dolar. İkinci büyük kayıp da çiplerde beş bin iki yüz doksan bir dolar. Nvidia aldıklarını geri verdi. A M D de dün eksiydi. Qualcomm hariç hepsi eksideydi. E burada tabii portföydeki yeri büyük olduğu için burada bayağı kayıp oldu. Zararlar oradan kaynaklandı. Robotlar ve ulaşım tarafında Tesla'nın bu işte özellikle kapanışa doğru çok negatife dönünce oradan zarar geldi. Ne yaptım? E O S aldım. beş bin hisse birden aldım bu sefer. Yani bu tip hareketleri pek yapmıyorum. Size de çok tavsiye etmiyorum yani ama bazen yapmak gerekiyor. Ben öyle hissediyorum. dört dolar civarında. Yani dört dolar yanılmıyorsam E O S'nin halka açıldığı fiyat neredeyse hisse aldım. Tesla'da da bir elli hisseyi daha üç yüz kırk altı dolardan bünyeye kattık. Bunların sonucunda portföyümüz bir milyon doksan dört bin dolara geldi. Şimdi yine burada bu katılımlardan sonra bir eksi yazıyor. Niye bilmiyorum. Çünkü ben üç yüz kırk altıdan aldım Tesla'yı. Zaten üç yüz kırk altıdan kapattı. E O S aldığım fiyattan kapattı. Neden onları ekleyince böyle bir eksi yazıyor? Sonradan düzeliyor galiba bunlar ama hani bir söyleyeyim, bu biraz haksızca bir eksi. Normalde on bin dolar eksimiz var. Ama neyse ne, biz bunun üzerinden gidelim ki hep sabit olsun. Bu arada bir önemli hata yapmışım ben. YouTube'dan bir arkadaş uyardı. Doğru bir uyarı. Ya hocam sen bu Avgo'yu elli tane almıştın swing trade için. ellisini sattın, yarısını sattım dedin diyor. Haklı, ben hepsini satmışım. Farkında değilim, kusura bakmayın. ellisi de gitmiş yani. Dün fiyat hareketi hiç olmadı neredeyse Avgo'da yani o yüzden hani bize olumlu veya olumsuz yazan ekstra bir şey yok. Ama o pozisyon kapanmış durumda. O swing kapanmış durumda. Dikkatli izleyiciler olduğu için çok müteşekkirim. Çok güzel oluyor. Beni de uyarıyorsunuz. Harika, teşekkür ediyorum. O swing kapanmış. Ben elliyi aynen kapatmışım. elli adet hisseyi. yirmi beş kapatacaktı. O niye öyle olmuş bilmiyorum. Gelelim portföye. bir milyon üç yüz otuz iki bin dolar toplam portföy büyüklüğümüz şu anda. bir milyon doksan dört bin hisselerde nakit iki yüz otuz sekiz bine indi dünkü işlemlerle beraber. Nakitin oranı yüzde on yedi nokta yirmi sekiz, yüzde on bir nokta sıfır sekiz kârdayız yedi Mart'tan bu yana. S and P beş yüzden dört nokta altmış yedi kat, Nasdaq'tan ise iki nokta sıfır iki kat daha iyi bir performansımız var. Vaziyetler böyle. Yani bu hafta inşallah piyasalar normal gider ve özellikle E O S'deki düşüş durursa burası biraz daha normal hale gelecek. Biz S and P beş yüzü daha fazla katlayacağız. Bakalım. Pazartesi günü maalesef yayın yapamayacağım. Bizim küçük oğlan bir operasyon geçirecek bronşitlerden. Bütün gün hastanede kalacağız maalesef. Yani oradan belki tweet tweet atarım. Sıkılırsam belki kısa bir video da yaparım ama başka bir içerik maalesef pazartesi üretemeyeceğim. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Görüşmek üzere.